Zula videosu kaldı. Dava falan olmuş galiba. Charmquell sırasına bak abi. İzleyemedik mi? Nasıl ya? Bakalım. Zula videosunu izleyecektik ne güzel. Geçmiş olsun. Merak ettim. Ne davalık olmuş.
Bir oyun var. Bu oyunun yapımcıları eleştirilerimi kaldıramadıkları için ve şu anki
Oğlum Mert'in başına da böyle bir şey gelmişti ya şeyde. Brawl Stars'da hatırlıyor musunuz?
oyunlarının durumunu yediremedikleri için videoma dava açmışlar.
Dava açmışlar bir de.
Ben de bu yüzden videoyu kaldırmak zorunda kaldım.
Copy strike da değil.
Umarım davayı geri çekerler. Teşekkür ederim. Evet, ilk davamızı yedik, hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Ayrıca Discord kanalıma gelebilirsiniz buradan.
<clears throat> Oğlum böyle böyle şey değil ya bu. Çok ilginç yani oyun yapıyorsun hani oyun yapıp nasıl eleştiri almasını beklemezsin ki? Yani çok garip geliyor bana bu. Şey işte ya full olay. Kitleyi uyutma stratejisiyle çalıştıklarından dolayı o şirketler genellikle mobil oyun falan yapan bazı şirketler de öyle. Bir kitle uyutmacı olduğundan dolayı aman kimse farkına varmasın, yolabildiğimiz kadar yolalım şey var. Arkadaşlar bu oyunu bana siz çok söylediniz bu arada.